Herkese merhaba. Evet, bugün yine etrafınızda çok sık duymaya başladığınız bir konuyu paylaşmak istiyorum. Hatta belki siz bile böyle düşünüyor olabilirsiniz. Ben kendimi ne kadar korusam da önlemlerime devam etsem de bir gün mutlaka Covid on dokuz olacağım. Bir şekilde herkes Covid olacak. Bu nedenle önlem almaya gerek yok. Covid on dokuz da artık grip gibi oldu. Zaten ölümcül etkisi de gitti. Hafif bir şekilde geçirip hemen iyileşeceğim. Alt tarafı on dört gün karantinada kalıp ilaç alıp hayatıma rahatça devam edebilirim. Benim bünyem zaten kuvvetli, bana bir şey olmaz, geçirsem de hafif atlatırım ya da bağışıklığım güçlü ve bunun gibi birçok düşünceyi sizler de benim gibi sık sık duymaya başlamış olabilirsiniz. Yani çevrenizde aslında birazcık da normale dönme arzusu içerisinde veya içinde bulunduğu pandemi ortamından sıkılan insanların böyle cümleler kurmaya başladığını çok net bir şekilde duyuyorsunuzdur. Biliyorum ki bu söylemlerin altında pek çok neden var. Özellikle sosyal izolasyonun zorluğu, iş hayatındaki olumsuzluklar, sevdiklerinizle rahatça görüşememe ve maskesiz rahatça dolaşamama gibi davranışlar insanları artık olayım da kurtulayım der gibi düşüncelere itiyor. Covid on dokuz sürecinde artık hepimiz güzel haberler duymak ve paylaşmak istiyoruz. Ancak şu an için bu gerçekten de çok mümkün değil. Hatta Covid on dokuz olayım da kurtulayım düşüncesi bile aklınıza artık gelmemeli. Çünkü dünya üzerinden gelen ikinci kere enfekte olan hasta haberleri de mevcut. Yani hastalanıp iyileşmek bir daha enfekte olmayacağınız anlamına gelmiyor. Hong Kong'da otuzlu yaşlarda bir kişinin Covid on dokuzu yendikten dört ay sonra yeniden enfekte olmasının ardından Hollanda ve Belçika'da ikinci kere hastalığa yakalananların bilgileri yine geldi. Bu yönde vakaların da artmaya devam edeceğini öngörebiliyoruz tabii ki. Biliyoruz ki yüzde kırk olanda hastalığı hiçbir belirti olmadan atlatanlar var. Aslında bu oran birazcık daha fazlaydı daha eskiden. Ama bugün için en azından basit de olsa biraz semptom görüyoruz. Belki bu videoyu izlerken sizler de ben de kolayca atlatırım, bünyem sağlamdır, zaten bana bir şey olmaz diyenlerdensiniz ve belki de bu duygu ve düşüncelerinizi başkalarıyla bile paylaşıyor olabilirsiniz. Ancak paylaşmam gerekiyor ki Amerika'da yakın bir zamanda yapılan bir araştırmada testi pozitif çıkan insanların on dört ile yirmi bir gün sonra iyileşme oranları paylaşıldı. Buna göre hastaların yalnızca yüzde altmış beşi iyileşip, yani P C R testleri negatif hale gelip önceki sağlıklı hayatlarına dönebildiler. Kalan yüzde otuz beşinde ise öksürük, düşük ateş, işte efendim yorgunluk, nefes darlığı, baş ağrısı, kas ağrıları, mide rahatsızlıkları, cilt döküntüleri ve hatta depresyon gibi rahatsızlıklarla hayatlarına devam ediyorlar. İnanmayacaksınız ama göz bulgularını bile son dönemde işitmeye başladık. İngiltere ve İtalya'dan benzer araştırma sonuçları geliyor.
İtalya'da taburcu edilen yaklaşık on hastadan dokuzu hastalığın başlangıcından altmış gün sonrasında bile en az bir semptomu yaşamaya devam ettiğini bildirmiş. JAMA'da, yani Journal of American Medical Association'ın dergisinde, literatür kaynağında yayınlanan bu araştırma yüzdelerini genel olarak paylaşmam gerekirse Covid on dokuz geçirip tedavi görmelerinin ardından normal hayatlarına dönenlerin yüzde on üçü hiçbir belirti göstermemişler. yüzde otuz ikisi bir veya iki belirti yaşamaya devam ettiğini, kalan yüzde elli beş oranındaki insan ise üç veya daha fazla belirtiyle hayatlarına devam ettiklerini paylaştılar. Size bu konuda yapılan araştırmalara pek çok örnek vermemiz mümkün. Ancak tüm dünyada bu konu içinde ayrıca çalışmalar düzenleniyor. İlerleyen günlerde de uzun Covid ya da kronik Covid dediğimiz bu süreç hakkında pek çok şey duymaya başlarsanız lütfen şaşırmayın. Neticede yeni bir enfeksiyon ve yeni şeyler öğreniyoruz. Kalıcı hasarları veya uzun süren hastalık sorunlarını yeni yeni duymaya başlıyoruz. Günün sonunda bugün henüz daha Ekim iki bin yirminin başlarındayız. Yani hastalığın başlangıcından itibaren sadece dokuz ay geçti. Dolayısıyla orta vadeli sonuçlar daha yeni yeni karşımıza çıkmaya başlamışken uzun vadeli sonuçların hakkında daha en ufak bir bilgiye sahip değiliz. Uzun Covid, yani Covid on dokuzdan iyileşmiş ancak hala enfeksiyonun kalıcı etkilerini bildiren veya beklenenden çok daha uzun süredir olan semptomları olan kişilerdeki hastalığı tanımlamak için kullanılan bir terim. Uzun Covid. Bunun altını tekrar çizmek istiyorum. Bu kalan semptomların tam olarak ne zaman düzeleceğine dair ise elimizde kesin bilgiler olmadığı için Covid on dokuz geçirip kurtulayım, zaten herkes gibi bir gün hasta olacağım diye rehavete kapılmamanız için size bir neden daha. Dünyadaki vaka sayısı yirmi dokuz milyon iki yüz on yedi bin üç yüz seksen beş kişi olduğunu görüyoruz. Koskocaman bir rakam, söylerken bile zorlandım. Dünya nüfusu ise yedi nokta yetmiş sekiz milyar kişi. yüzde dört oranında koronavirüs ile enfekte olan kişi var. Türkiye'de ise seksen iki milyon nüfusta iki yüz doksan bir bin yüz altmış iki kişi enfekte sayısı oldu. Yani en azından elde ettiğimiz veriler ve rakamlar bu şekilde. Yüzde ile paylaşmam gerekirse Türkiye'nin hasta oranları yani yüzde üç, yüzde üç buçuk gibi bir yüzdeye sahip. Her yüz kişiden üç buçuk kişi hasta oluyor gibi bir şey düşündüğünüz zaman ise aslında alınan önlemlerin devamlılığı kişisel tedbirlerin ve ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar koruyucu olduğunu anlatmaya yeterli olacaktır. Şimdi size sormak istiyorum. Bu yüz kişi içinde siz kendinizi hangi dilimde görmek istersiniz? Şu an koronavirüse yakalanmadan sağlıklı hayata devam eden insanlar çok daha fazla. Bu nedenle olumsuz düşüncelere kapılıp zaten herkes koronavirüsü kapacak, hasta olacak diye tedbirsiz davranmamayı önemli vurgulamak istiyorum. Takip ettiğimiz kadarıyla şu an kesinleşen bir aşı çalışması Yani sonuçlanan bir aşı çalışması yok. Faz üç çalışmalar devam ediyor. Dünyanın çeşitli ülkeleri bu çalışmalara dahil oldu. Hatta ülkemizde bile var. Mehmet Öz hocam da sık sık paylaştığımız üzere Ocak ayına kadar net bir aşı sonucu aslında beklemiyoruz. Normalde Ocak bile iyi bir rakam. Aşı takviminin eski yıllardaki uygulamalarına ve dünya standartlarına bakılırsa teorik olarak iki bin yirmi birin bile belki sonunda gerçek manada bir aşıya ulaşabileceğimizi düşünüyorduk. Ancak bu süre tabii Covid on dokuzun dünyayı tehdit etmesinden dolayı birazcık aşı süreçleri de hızlandırıldı. Dolayısıyla muhtemelen dediğim gibi iki bin yirminin sonlarında bu konuda birazcık daha netleşmiş olacağız. Aşıların işe yarayıp yaramayacağına dair gerekli olan zaman dilimine baktığımızda daha erken bir tarih aslında öngöremiyoruz. Hep bahsettim, yani aşı nasıl üretilir, neden kaynaklanır, nasıl yapılması lazım, testleri nasıl olması lazım, sonucu işte nasıl değerlendirilecek, ne kadar süre bu insanlar takip edecek filan. Bu aslında büyük bir takvim. Sonrasında bunların hepsiyle birlikte bütün dünyaya yayabilmeniz gerekecek miktarda aşı üretmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu takvimi şu an için çok da öngöremiyoruz veya daha kısaltamıyoruz. Kış aylarına kadar koronavirüslerden korunmak için yapacaklarımız da artık herkes tarafından bilinen, kabul edilen şeyler. Maskemizi doğru takmak, sosyal mesafeyi korumak ve tabii ki hijyene önem veriyor olmak. En önemlisi de ciddiye almak aslında. Hasta hikayelerine baktığımız zaman maalesef çoğu zaman göz göre göre geldiğini anlıyoruz bu hastalığın. Komşum zaten onda hastalık yoktur, yakın arkadaşımdan bana zarar gelmez, kapalı bir restoranı seçip yemek yerken bana bir şey olmaz diye düşünüp maskeleri indirmek, ısrarla maske takmamak, ısrarla kalabalık organizasyonlar düzenlemek, insanları davet etmek ve maalesef ayıp olur diye bu davetlere katılmak, Covid on dokuz diye bir hastalığa ben inanmıyorum diyerek tüm bu süreci reddederek yaşamak gibi süreçlerin içine girenleri görüyoruz. Bir de maalesef ki hasta olup saklamaya başlama davranışları ortaya çıktı. Yani hasta olduğunu ve çevresi tarafından bilinirse dışlanacağını düşünen, işlerinin aksayacağını ve bir planının bozulacağını düşünüp kendisini gizleyenler var. İşte bence de en büyük tehlike o. Yani super spreader event diyorlar. Mesela toplu insanların bir araya gelmesi de işte bu şekilde birazcık daha hastalığın aşırı yayıldığını biliyoruz. Bir taraftan da kendisini saklayıp bu ortamlara girip başkalarını hasta edenleri düşünsenize, yani inanılmaz bir durum aslında. Herkes nasılsa bir gün Covid on dokuz olacak ama boş verip biz normal hayatımıza bakalım düşüncesi gerçekten de etrafımızda çok sık duymaya başladığımız bir düşünce oldu. Bu düşünce yüzünden de az önce bahsettiğim davranışlar maalesef gerçekleşiyor. Ancak bir doktor olarak neden Covid on dokuz olmamanız gerektiğini videomuzun başında bahsettiğim araştırmalar ile size anlatmak istedim. Kalıcı hasarlar nedeniyle kalan ömrünüzü sağlıksız geçirmeniz veya hayatınızı Kaybedip kaybetmeyeceğinize dair hiçbir garanti de yok. Yani büyük bir risk alıyoruz ve ne riski aldığımızı bilmiyoruz. Bu aslında şöyle bir şey oluyor. İnsanlara bir kalp doktoru olarak sigara içmemeleri gerektiğini tavsiye ediyorum. Ta ki ne zamana kadar? Ameliyat kararı belki de verilene kadar. İnsanlar hayatla, yani yaşamla ölüm arasında bir karar verdikleri anda belki de bu alışkanlıklarından vazgeçebiliyorlar. Hastalıklar da böyle. Ne zaman ki kapımızı çalıyor o zaman işte eyvah diyoruz. Eyvah dememek için tedbirleri daha da sıkılaştırıp gerek aşı çalışmaları gerekse tedavide daha da ilerlemeyi beklemek için direnmemiz gerekiyor. Unutmayın ki bu enfeksiyona yakalanacaksanız da ne kadar geç yakalanırsanız o kadar şanslı olacaksınız. Zira yapılan çalışmalara baktığımızda virüs zaman içerisinde mutasyona uğruyor. Belki bulaşıcılığı azalmıyor ancak ölümcüllüğü ve vücutta yarattığı kalıcı etkiler azalıyor. Lütfen bunu aklınızdan çıkartmayın. Sağlıkla kalın diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve sorularınız varsa bizlere yorumlarda bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere efendim.